Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Kolik kanalından ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber yepyeni çıkmış bir otobüs oyunuyla da beraberiz. Oyunumuzun adı Bus Pro. Daha dün çıktı herhalde Google Play'e. Siz de <laughs> aşağıdan diyorum, Google Play'den yazıp indirebilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Yani birkaç oynadım şöyle bölümünü. Sizlere de videosunu çekmek istedim. Eğer hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bu oyunu sizlerle böyle tanıştırmak istedim. Ben ilk 5 bölümü oynadım ben. Sizlerle beraber 6. bölümü oynayalım bakalım isterseniz. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu tür otobüs oyunlarını sevdiğinizi biliyorum. O yüzden ben de size böyle değişik değişik otobüs oyunları, yeni çıkan otobüs oyunlarını tanıtmak istiyorum. Motorumuzu çalıştıralım. Işığımızı yakalım. Fanımızı şöyle sileceklerimizi çalıştıralım. Şöyle iç aydınlatmamızı da yakalım. Durağımıza gidelim. Hadi bakalım. Şöyle çok güzel bir park etmemiz lazım. Puan veriyor parkta. Şuradan da kapımızı açalım. Kötü park ettik. Neyi kötü park? Çok güzel bir park ettik. Bilet kesiyoruz. Bilet verip bilet alıyoruz. Bilet sistemi var. Denk gelirse göstereceğim. Ah, denk geldi. 2 normal bilet. Burada normal bilet yarı fiyatlı, kıdemli bagaj biletleri var. 2 tane normal bilet dedi. 2 normal biletini tıkladık. Ödemesini aldık. 3 dolar 70 sent para üstü vereceğiz. Verdik. Hadi bakalım. Bunların bileti olduğu için geçiyorlar. Bilet olmayanlara bilet satıyoruz. Amcam var mı biletin? Varmış bilet. Hadi bakalım. Gerçekten benim hoşuma gitti oyun. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında yorumlara yazmayı unutmazsanız sevinirim. Yani değişik bir oyun. Yani sevdim yani. Burada kornamız var. Frenler <laughs> biraz kötü tabii. Onu iyi şey yapmak lazım. Kullanmak lazım fren. Sinyaller önemli. Sinyallerden puan veriyor. Şöyle döndük. Sağımızı solumuzu da göremiyoruz. Vallahi billahi sağımızı solumuzu da göremiyoruz.
Şöyle duralım. Dur la dur la dur. Buraya geçme. Durduk. Zar zor durduk. Çok eski bir otobüs. Bayağı bir eski bir otobüs. 3 normal bilet. 1, 2, 3. Öbür biletlerin hiçbirini kesmedim. Daha hep normal bilet, normal bilet istiyorlar. 10, 20, 30 kuruş para üstü verdik diyelim biz ona. Bilet olan geçsin, bilet olmayan bilet alsın. Hadi bakalım. Bir normal bilet al sana normal bilet. Parasını verdi. 25 sent para üstü vereceğiz. 25 dolar işte. Sent dediğim. 4 normal bilet. 1, 2, 3, 4. Eğer hoşunuza gittiyse <clears throat> devamını da çekeriz. 10 sent. Buyurun. 2 normal bilet. 2 normal bilet. Buyurun. Size 2 normal bilet. 2.80 para üstü verdi. Para verdi. Biz 40 kuruş para üstü vereceğiz. Hadi bakalım. Kapımızı kapatalım. Yolumuza çıkalım. Işık yeşil mi? Yeşil. Sinyalimizi verdik. Hadi bakalım. Yolumuza gidiyoruz. Benim hoşuma gitti yani. İlerleyen bölümlerde değişik değişik otobüsler gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Tam bilemedim ben oyunu çünkü. <clears throat> Var mı yok mu değişik otobüsler, yoksa ilerleyen güncellemelerde mi gelecek bilmiyorum. Durduk. Şükür durabildik. Haydi haydi haydi, <laughs> ıslanmayın haydi. Binenler indi, binenler bindi. İki normal bilet. Al aslanım bakalım sana iki normal bilet. Para üstü olarak 10 şeyini verelim, 10 kuruşunu. <clears throat> 4 normal bilet. 2, 3, 4. Bu bilet sistemi de güzel olmuş. Ayarlardan kapatıyorsunuz mu kapatmıyorsunuz mu onu bilmiyorum. Bakmadım çünkü ayarlarına. 6 tane bileti ne yapacaksın sen kız? 6 bilet. 10, 20, 30, 5 dolar versene ya. Bir de basıyorum basmıyor bir ara sıra. Bir normal bilet al sana bir normal bilet. Hafta sonu böyle güzel bir oyun olsun dedik. Değişik bir oyun olsun dedik.
İki normal bilet. İki normal bilet verdik. 80 kuruş. Bozuk yok muydu birader ya? Uğraştırıyorsun bizi ya. Hadi bakalım. Havada yağmurlu bir şey de gözükmüyor. Şuradan camımızı da açabiliyoruz. 3 noktadan şöyle. Biraz hava alalım ya. Yağmur havası. Gaza basıyorum, gazı gitmiyor <laughs> bazen. Daha çok yeni oyun. Onu söyleyeyim. Yani ufak tefek hatalar olacak. Bak bak bak. O gün geçtikçe bunlar da yenilenecek, tazelenecek. Kapımızı <clears throat> son durak bu. Büyük ihtimalle son durak, binen yok çünkü. Evet. Son durağımıza geldik. Dördüncü level olduk. Dediğim gibi ben oynadığım için biraz. Garaj ilk yolcu güzel bir miktar madeni para kazandı. Şimdi neye bakıp harcayabileceğini ve ilk otobüsünü nasıl geliştirebileceğini görelim. Hadi bakalım. Otobüsümüzü geliştirecekmişiz. Atölye. Buradan çamurluk. Bunlara para harcamak istemiyorum çamurluğa. Tekerlekler. Hepsi de şeyle, elmasla, altınla bir halt yaptığımız yok. Onu ben çözemedim. Buradan bunları da aldık. İsterseniz bir sefer daha yapalım. Sonra bölümümüzü bitiririz. Hadi bakalım. Oo, bura uzunmuş ha. 7 tane durak. Akşamüstü. Akşam daha doğrusu, akşamüstü değil, akşam. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun bence. Tam güneş batıyorken seferimize çıkıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle duralım. Durla durla. 7 tane durak gideceğiz. Birinci durak.
Bir normal bilet. Al sana normal bilet. 50 sent para üstü vereceğiz. Yuh. Ah, 25-25 verdik. 3 normal bilet. Daha öbürlerinden hiç kesmedik. Fark ettiyseniz. Ben oynadığım bölümlerde de hiç kesmedim onlardan. Hep normal bilet. Ek güncelleme ile getirecektir onlar, bilmiyorum. Bu bilet kesme bir farklılık olmuş otobüs oyunlarında. Öbür otobüs oyunlarında bunu görmüyorduk çünkü. Büyük ihtimalle bu şeylerden de kapanabilir ayarlardan. 20 sent verdik. 20 kuruşumuzu verdik. Daha ilk duraktan çıkamadık. <laughs> İlk duraktan çıkamadık daha. Şöyle verdik, 5 sent de verdik. Sizin de biletiniz vardır, geç artık ya. Daha ilk duraktan çıkamadık. Sinyalimizi verdik. Bak bak bak, dangalın ne yaptığı belli değil ya. Online de oynayabiliyorsunuz. Online de sürebiliyorsunuz. Onu da denedim. İsterseniz onu da bir gün çekeriz. Döneceğim mi gideceğim mi kardeşim ya? O kazayı yaptık sen yüzünden. -5 yedik. Kazaya falan -5 veriyor. Sinyale +1 veriyor. Cebinden mi veriyor sanki? Durak da uzakmış ha. Yeşil yanıyorken geçelim şuradan. Aman polis arabasına çarpacağız. Dediğim anda çarptık. Der demez çarptık bir de ya. Kendimize nazar etmezimiz bu kadar. Bir de der demez çarptık ya. Nerede bu durak ya? Geldik. 30 saniye kala geldik. Nereye çarptık yine ya? Kapıları açtık. Neresi kötü park? Fıstık gibi park ettik işte ya. Kötü park, kötü park. Hadi kardeşim geçin ya biletinize miletinize ya. 3 normal bilet al. <coughs> Öyle hemen ah 10 dolar fazla verdik. 5 dolar. Neyse. Ha şöyle biletli binin ya. Allah Allah. Herkese bilet kesersek yolun sonunu bulamayız biz. Şöyle çıkalım yolumuza.
Hadi bakalım. Grafikleri falan da hoşuma gitti, güzel yani. Akıcı bir grafikleri var. Tabi daha fazla güncellemeyle daha iyi olacaktır. Hadi bakalım, hadi bakalım. 1,5 dakikamız. Dur la, dur la, dur la. Allah'tan durabildik, arkadan geçiriyorduk kamyona. Frenler çok kötü ya, fren sistemi. Aman aman, sos lan, ters yerde girdik. Heh. Aman diyeyim. Şeyler de uzadı ha. Ne derler onun adına? Durak araları. Şöyle Allah'tan sert frene bir şey demiyor. Ne kazası lan? Nereye çarptık? Direğe mi çarptık? Otobüs şeyine mi çarptık? Nereye çarptık? 3 normal bilet. Alsana 3 normal bilet. 10 20. Heh. Hadi gülü gülü. Hadi gülü gülü. 7 normal bilet. Yuh. Kaç verdik lan, saymadık da. Allah'a rastgele verdik bileti. 5 sentinden. Almasan ölüyorsun. Hadi ablam geç ya, biletin vardır senin, geç. Nereye vurduk la biz? Şeye vurmuş, direğe girmişiz. Arkadaş. Kaç durak kaldı onu da unuttuk. Kaçıncı duraktayız vallahi hiç saymadım. Hı, kırmızı kırmızı, dur lan dur lan dur lan dur lan. Allah'tan durduk. Bir tane kamera sistemi var. Bir içeri bir dışarı, başka kamera yok o arabada. Yeşil yandı. Allah'tan çizgiyi geçtik, geçti demedi. Öbür yerler de açılacak oynadıkça. Allah'tan şey tekrar etmiyor oyun kendini. Aynı harita, aynı yollar tekrar etmiyor yani. Bu güzel bir şey. İlerleyen güncellemelerde de daha yeni haritalar, yeni yollar açılır belki. Şuradan da dönelim. Hadi bakalım. Evrağımıza geldik. Bak yine kaza dedi. Oraya vurduk ya arabayı. Hemen kaza.
Son durak bura. Aynen öyle, son durak arkadaşlar. Bölümümüzü burada bitirelim. Oyunu sevdiyseniz like atarak, kanala abone olarak bunu gösterebilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.